Arkadaşlar, bugün Bedtime Simulator oynuyoruz. Size nasıl sans geçilir gene şeyler vereceğim. Başlayalım. İlk saldırıyı evet geçmezsem ölüyorum bildiğiniz üzere. Bilerek öldüm. Ha, şimdi başlayabiliriz. <laughs> Şimdi bu saldırıda sadece beni izleyin. Bu kadar basit yani. <coughs> Burada tam ortadan vurdum. Burada arkadaşlar zıplıyorsunuz sadece. Heh, burada mavide dur. Mavide dur, zıpla. İkinci yerde ise şu şekilde. Yoksa geçemiyorsunuz ikinciye. Heh, gene tam ortada. Heh, bu şekilde. Burada göz kararı yapıyorsunuz her şeyi. Ön üzeri göz kararı yaptım. No hit geçtim. <clears throat> Burada ben direkt kendimi ileri atıyorum. Siz atmayın. Biraz bekleyin. Çünkü siz bu saldırı ezber gerekiyor. Tam burada da sakın böyle tıklamayın. Çünkü kemik gelecek. Burada aynı saldırının zorlaştırılmış hali. Bak, tam buraya geldiğinizde ya zıplama yok. Direkt kendinizi ileri atacaksınız. Burada da ileri. Oğlum kaç kere de tam ortadan vuruyorum lan. Heh, buraya geldik ya. Tam bu. Abo. Pardon. Heh. Altta duruyorsunuz. Altta kemik geldiğinde zıplıyorsunuz. Bu kadar. Ama ben item yiyeceğim. Burada hop bu şekilde. Bu şekilde geçiyorsunuz. Burada altta kalıyorsunuz. Alttan blaster geldiği gibi şu şekilde yapacaksınız. Alttan blaster gelirse ben o şekilde yapıyorum. Siz de o şekilde yapın. Geçebilirsiniz. Burada da aynı saldırının zorlaştırılmış hali. Açıklıklar daha az. Bu açıklıklardan geçmeye çalışacaksınız. <laughs> Arkadaşlar, bu saldırıda hızlı olmalısınız. Yoksa hit yiyorsunuz. Hatta belki bu canlaysını görebilirsiniz. Ha arkadaşlar, bu saldırıda ölebilirim. Lütfen bir şey demeyin. Çok zor bir saldırı çünkü bu. Beni yaptığımı yapın. Bu şekilde geçin. Ha bak, no hit ile geçtim. Normalde ölebilirdim de. Ha, şimdi başlayabiliriz artık gerçek savaşa. Aa, hala başlamadık lan. Ha, bir de Blaster'lı saldırı yapacak değil mi? <laughs> Bakalım. Evet, bir de Blaster'lı yapacak. Bu aynı saldırı zorlaştırılmış. Bir de hızlandırılmış yani. Alttan daha fazla geliyor. Alttan hiç gelmiyor şu anda. <coughs> Burada hadi bakalım. Heh, bak gene aynı şekilde yapıyor. Hop. Alttan geldiği gibi zıplıyorsunuz da hep alttan geliyor. Bu ne?
Gerçek savaş nihayet başlıyor. 1, 2, 3. Burada bekleyin, zıplayın. Burada zaten sadece zıplayacaksınız. Azıcık, çok az zıplayacaksınız. Burada ama bekleyin. Burada ileri atılarak zıplayın. Arkadaşlar burada kemik gittiği anda böyle basacaksınız. <laughs> Burada da burası en sevdiğim bölümlerden biri aşama 2'nin. Çünkü çok güzel burası. Burada blasterların olmadığı yere gideceksiniz. Kolay. <laughs> Arkadaşlar bu saldırıda tam kemik geliyorken zıplayacaksınız. Tam şu şekilde. Burada da aşağı yukarı. Aynı şekilde. Hop, tam kemik geldi, zıpladım. Alttan kemikler geliyorsa arkadaşlar alttan kemikleri şimdi size göstereceğim. Heh, bu saldırıda nereye geliyorsa onun zıt yönüne basacaksınız. Bu kadar basit. Aslında bu saldırı çok kolay ama bazıları çok zorlanıyor bu saldırıda. Neden? Heh, arkadaşlar bu saldırıda o şekilde yapın. Yani canım gitmesin diye pek göstermek istemedim de. Burası da az önceki saldırının hızlısı yani. Bu saldırıda sadece bu şekilde geçiyorsunuz. İtem yiyeceğim. Ben bir fulleyeceğim canım yani. Arkadaşlar buradası aynı saldırı ama güçlü. Çünkü blasterlar büyük gördüğünüz üzere. Yani bir yedim baksanıza kaç canım gitti. Burada sadece çember, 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 çember. Bu kadar basit aslında bu saldırıda da. <coughs> Bilmiyorum, bazıları zorlanıyor saldırıda. Burada ileri, yukarı, ileri. Burada da tam aynı şekilde gösterdim. Aşağı yukarı. Yukarı ileri. Yukarı pardon. Şu kanama efekti bitsin, bir stick yiyeceğim. Canımı fullemek istiyorum. Tam fullenmeyecek onu biliyorum da. Bayağı yapacak. Aa, fullendi lan. Ha doğru, pardon. Burası çok hızlı. Burada ben bile itiyorum. Gördüğünüz üzere yedim zaten. Çok hızlı buralar. Yani buraya gelecek bir şey yok yani. Çok hızlı buralar. <laughs> Burada da aynı şekilde size anlattım zaten bu saldırıyı. <laughs> Yani burada Blaster'lar neredeyse onun boş yerine gidin. Yani Blaster'ların olmadığı yere gideceksiniz. <clears throat> Bu saldırıda bak bayağı bu saldırı yapacak galiba. Blaster'ın içine girince de yemiyorsun bu arada hasar. <laughs> Son saldırı mı? Yok. Son saldırı. Ne olur batma. Ne olur az önce. Aha vallahi. Yoksa o gün bugün mü? <laughs> Oh, geçtim. Geçtim. Sonunda. Sonunda kaç gündür bunu bekliyordum. Oh. Yes be, sonunda geçtim şu sansında. Oh. Geçtim. Arkadaşlar, size ilk gün söylemiştim. Bu oyunda öldürme yok. Gördüğünüz üzere huf puf. Tamam. Ben kabul ettim, sen yendin diyor ve oyundan çıkıyor. Sonunda arkadaşlar geçtim şu sansı da ya. 7 dakikada geçmişim oha, size de bildirimi verdim zaten.